Şehir güvercinboynu tüller gibi yine. Çeşit çeşit renk renk tüller, kırmızısı, sarısı, yeşili. Her tebessümüme sarı yanıyor, her mutluluk fikrine kırmızı. İtaatkâr güzellikler sergiliyor şehir yine ve koyu bir yeşil kalıyor gözyaşlarıma. Beyazı da unutmamak gerek tabi. Yürek titreten çığlık öncesi bir araba farının titrek beyazı. Bu şehrin bahtım kadar siyahı var. Solgun gözlerde yitirilmiş değerler. Solgun gözlerin siyahımsı geceleri var. Ağlamaklı gözlerin martavalcı mavisi. El değmemiş pembe yanakları akşamları, örülmüş kara saçları, saçlarında metal tokaları, mor ojeli tırnakları, hassas teni, çürük dişleri de var yorgun kaldırım taşları. Geceliğini giymiş güneşin kızıl teni var şehrin üzerinde ve biten günün kirli çamaşırları. Kızıl düşleri insanlarının karanlığa mahkum, kızıl yalanları var.